Herkese merhaba, Webtekno Plus'tan yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz ve 2500 TL bandında satın alabileceğiniz telefonlardan bir tanesi olan TCL Plex'e yakından bakıyoruz. Neden bu telefonu tercih ettik arkadaşlar? Çünkü akıllı telefonlara bildiğiniz gibi ciddi zamlar geldi. Yine siz takipçilerimiz tarafından 2500 TL bandında en çok sorulan telefonlardan da bir tanesi olduğu için bu telefonu bu videomuza konuk etmek istedik. Her zaman olduğu gibi önceliğimiz kameralar arkadaşlar. Arka tarafı çevirdiğimiz zaman üçlü bir arka kamera dizimiyle birlikte geliyor. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Yan yana dizilmiş kamera karşımıza çıkıyor. Bu yan yana 3 kameranın hemen iki yanında da flaşımız var arkadaşlar. 48 megapiksellik ana kameramız f1.8 diyafram değerine sahip. Diğer kameralarımız ise birisi tabii ki geniş açılı lensimiz, diğeri de gece çekimlerinde yardımcı olan 2 megapiksellik bir sensör. Bir telefoto lensi yok telefonumuzda. Günlük kullanım için yeterli bir kamera dizilimi diyebiliriz aslında. Gündüz çekimlerinde renkler ve netlik gayet yerinde, herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Sadece bazen biraz fazla keskin çıkabiliyor fotoğraflar. Işık azaldığı ortamlarda maalesef bekleneni karşılamayabilir. Selfie kameramıza da bakalım. 24 megapiksellik bir sensörle birlikte geliyor selfie kameramız. Hemen ekranın sol üstüne yerleştirilmiş vaziyette. Ön kamerayla ilgili şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir güzellik filtresi olsa da olmasa da hani kapatsanız dahi sanki bir güzellik filtresi uygulamış gibi gözüküyor fotoğraflar. Çok azıcık yüzünüzü bulanıklaştırabiliyor. 4K'da 30 FPS video çekebiliyoruz bu arada. Sabitleme yok. Elektronik olarak sabitlemeye çalışıyor. Ancak tabii ki piyasadaki en iyisi değil. Bunu söylemem gerekiyor. Dediğim gibi 3. kameramız olan 2 megapiksel sensörlü lens düşük ışık koşullarında devreye girerek karanlık ortamlarda daha iyi videolar çekmemizi sağlıyor. Ancak bu lens devreye girdiği zaman şunu unutmayın, sadece 1080p çözünürlükte çekebiliyorsunuz. Kameralarla ilgili zaten arka planda da örnek fotoğraflar döndü. 3 aşağı 5 yukarı bir fikriniz olmuştur diye düşünüyorum. Arkadaşlar düşük ışıklı lens şu anda gördüğünüz gibi video çekiyor. Üzerinde ufacık bir ışık var. Hatta bunu da kapatayım, görmüş olun. Aha da mikrofonları da bu şekilde kaydediyor. Bunun da örneğine bakmış olduk. Şimdi birazcık da tasarıma geçelim arkadaşlar. Ekran öğelerine değinelim. 6.53 inçlik Full HD Plus bir ekranımız var. Bu ekran 19.5'a 9'luk bir ekran gövde oranıyla birlikte geliyor. IPS LCD ekranımız aşırı parlak değil arkadaşlar. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Şöyle hatta parlaklığı da sona getireyim. Burada net gözüktüğüne bakmayın. Güneş ışığına geçtiğimiz zaman tabii ki de o parlak olmamasını birazcık daha net görüyoruz. Ancak çok büyük bir sorun yok. Öyle tamamen gözükmeme gibi bir olay yok. Güneş ışığında da görebiliyoruz kendisini. Alt tarafta mono bir hoparlörümüz var. Izgara gördüğünüz gibi iki tane, ancak hoparlör tek tarafta, diğer tarafta mikrofon var. Şunu söyleyebilirim, çok yüksek bir ses vermiyor. Çok net berrak bir ses de beklemek doğru değil. Ancak kötü bir hoparlör de değil. Gününüzü gayet rahat bir şekilde kurtarabilir. Arka tarafı ve ön tarafı telefonun cam arkadaşlar. Hangi nesil, işte Gorilla Glass'ın vesaire olduğuna dair bir veri bulamadım. Bunu da belirtmek isterim. Aynı zamanda yan çerçevelerde metal şuralar.
Yani telefon aslında tasarım olarak güzel şeyler vaat ediyor, vaat etmiyor değil. Kesinlikle bunlardan bahsetmeden geçemeyiz. Fiziksel bir parmak izi okuyucumuz var. Hemen şöyle arka tarafta sizlere de hızını göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi herhangi bir gecikme yok. Bastım. Hızlı bir şekilde açıyor. Okumada da herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Hızlıca rahat bir şekilde okuyabiliyor parmağımızı. Ön taraftan da bahsedecek olursak zaten gördüğünüz gibi çentik vesaire herhangi bir şey yok. Günümüz akıllı telefonların çoğunda olduğu gibi ön tarafta delik şeklinde kameramız yer alıyor. Alt çerçevemiz birazcık kalın geliyor. Çok az daha ince olsaymış daha şık gözükür mü gözükmez mi orası tartışılır, ancak daha ince telefonlarda tabii ki piyasada mevcut. Üst tarafta da gördüğünüz gibi burayı da atlamayalım. 3.5 mm'lik bir jack girişimiz mevcut arkadaşlar. Ayrıca şurada da bir tane daha mikrofon görüyoruz. Telefonda şurada yan tarafta bir tuş var arkadaşlar. Bunu güç düğmesiyle ilk kullanmaya başladığım zamanlarda biraz karıştırdım. Güç düğmemiz sağ tarafta. Bu düğme şu işe yarıyor. Ana menüde akıllı anahtar diye bir düğme var. Buna basıyoruz ve buradan bu düğmeyle ne yapabileceğimizi seçebiliyoruz. Mesela bir kez basmayı açalım. Kamerayı başlat. Geldik ana ekrana, bir kez bastık. Gördüğünüz gibi hemen kameramızı açıyor. Ya da çift basarak feneri aç kapat yapalım. Acil bir durumda ihtiyacımız olduğu zaman şöyle iki kere dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi feneri açıyoruz ya da uzun basmaya da istediğimiz herhangi bir şeyi atayabiliyoruz. Bu akıllı anahtar düğmesi bence güzel. Yerine alıştıktan sonra çok fazla işinize yarayacağını düşünüyorum. Bir de şurada NXT Vision, NXT Vision vesaire nasıl okuyorsunuz fark etmez. Bunu aktif ettiğiniz zaman şurada belli oluyor mu bilmiyorum. Ancak izlediğiniz şeyde, baktığınız şeyde karanlık sahneler varsa o karanlık sahneleri bir nebze de olsa aydınlatıyor arkadaşlar. Daha iyi görmenizi sağlıyor. Şimdi birazcık da telefonun donanımından bahsetmek istiyorum sizlere. Daha önce BlackBerry ve Alcatel gibi markaların bağlı olduğu bir şirket olarak tanıyorduk biz TCL'i. Bir süredir de piyasada kendi adıyla yer alıyor. Redmi Note 7 ve Galaxy A70 gibi geçtiğimiz yıllara ait modellerde bulunan Snapdragon 675 işlemciyle birlikte geliyor. Her ne kadar yeni bir platform olmasa da 2 GHz'e kadar hızlanabilen 8 çekirdekli bu işlemciyle birlikte işte PUBG'di, Call of Duty Mobile gibi günümüz mobil oyunlarında sorun yaşamıyoruz arkadaşlar. Zaten oyun testinde de bunlardan bahsedeceğim. 6 GB RAM'imiz var, 128 GB depolamamız var. Tabii ki de micro SD kart seçeneği de sunuyor. Dilersek micro SD kart ile hafızayı arttırabiliyoruz. Şimdi şöyle kutudan ilk çıktığı zaman Android 9 da geldi ancak cart diye güncellemesini aldı. Zaten TCL sahipleri de bunu biliyordur. TCL'in diğer telefonları önümüzdeki yıl Android 11'i alacak arkadaşlar. Ancak Plex için hani şimdilik netleşmiş bir bilgi yok ya da ben ulaşamadım, varsa da öyle söyleyeyim. Yine de Android 10'un Plex gibi hani böyle orta segment telefonları uzun süre yormadan çalıştıracağını söyleyebilirim. 11 hakkında da bir açıklama olursa zaten mutlaka bizler de sizlere duyururuz arkadaşlar. Sıra geldi şimdi 10 dakikalık PUBG testine ve bu telefonla birazcık bir oyun oynayalım. Piline bakalım neler olacak görelim. 3820 mAh'lik bir batarya ile birlikte geliyor Plex ve Quick Charge 3.0 desteği mevcut. Yani yarım saatte yaklaşık bataryamızın %50'sini doldurabiliyoruz. Tam şarj ise yaklaşık 1 saat 30 dakika civarını buluyor arkadaşlar. Batarya konusunda şunu söyleyebilirim. Yani standart bir kullanımda, orta yoğun arası bir kullanımda bir günü rahatlıkla çıkartabilecek bir batarya aslında. Şunu söyleyebiliriz PUBG testimizle alakalı. Başlarken şarjımız %60 seviyesindeydi. 10 dakika boyunca oynadık ve şarjımız %5'lik bir kayıp verdi arkadaşlar. Hani normalde biz genelde %2, %3 görüyorduk. Birazcık fazla geldi. Ancak şunu söyleyebilirim. Oyun deneyiminde herhangi bir sorun, kötü durum vesaireyle karşılaşmadık. FPS düşmesi vesaire olmadı. Oyun gayet yüksek ayarlarda akıcı bir şekilde oynatmayı başardı kendisini. Telefonda da dışarıdan ölçebildiğim, elimle hissedebildiğim kadarıyla çok büyük bir ısınma vesaire görmedim. Oyun testimize de baktığımıza göre artık yavaştan videomuzu kapatabiliriz arkadaşlar. Plex çıktığı zaman fiyat açısından çok eleştirilen ancak günümüzde uygun fiyatlı telefonlar arasında rahatlıkla sayabileceğimiz telefonlardan birisi haline geldi. Kameralar bence fena değil. Tabii ki de piyasadaki en iyisi değil. Donanımı gününüzü kurtarır. Tasarım açısından da bence çok fazla bir eksiği yok. Tamam, ekranın içine parmak izi okuyucusu yok vesaire. Hani çerçeveler bir tık daha kalın gibi şeyleri söyleyebiliriz. Ancak bence tasarım yine günümüzdeki akıllı telefonlara oldukça yakın. Tabi bu fiyat aralığında 2500 TL bandında 4 tane telefonu kapıştırdığımız bir video da var. Webtekno YouTube kanalında, onu da bulabilirsiniz. Dilerseniz bir de o videoya göz atın arkadaşlar. Ama dediğim gibi TCL Plex'i de yine böyle 2500 bandında bir telefon arıyorsanız tercihleriniz arasına koyabileceğiniz bir cihaz olduğunu söyleyelim. Artık videomuzu kapatabiliriz. Hemen şurada aşağıda bir beğen butonu var ya da bu tarafta bir yerde. Ona basarak videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Ekranda duran bağlantıları tıklayarak bambaşka webtekno içeriklerine ulaşabilir. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.